Number one Star programı başladı. Konuğumuz Eren Alıcı. Hoş geldin Eren tekrar.
Hoş bulduk abi. Selam.
Şimdi tek bir şarkı yaptın. Grubun dışında tabii solisti sensin ama solo bir şarkı yaptın.
Hı hı. Evet.
Gruptan ayrı olarak zevkine mi yaptın? Grupta bir problem mi var? Gruptan ayrılıyor musun? Ya da işte böyle olur ya genelde. Nedir bu durum? Nereden çıktı bu şarkı? Bu solo yapma olayı?
Şimdi grupta da zaten ben tektim. Evdeki saatte de tekim yani. Ama işte o, onu bir grup olarak dörde bölünce kafayı kendi içimizde bir kavga etmeye başlamıştık zaten. Küçük Erenler kavga etti.
Hmm.
Sonra bunu yapmanın bizi düzelteceğini fark ettim yani. Ondan sonra dedim ki evdeki saatin devam etmesi için bunu da yapmam lazım. Yani evdeki saatte de aslında her şeyi tek yapıyordum. Prodüksiyon, her şeyini tek yapıyordum yani.
Aa.
Şarkılarını ben yazıyordum tek başıma.
Söz müzik.
Söz, müzik, prodüksiyon, mix, her şeyini ben yapıyordum yani.
Ciddi misin? Yani aranjeyi de mi sen yapıyorsun?
Tabii. Aranjeyi de ben yapıyordum.
E, aranjörle çalışmıyor musunuz?
Yok, aranjörle çalışmıyordum.
Vay, çok iyi ya. E, öbür arkadaşlarla sadece sahnede bir araya gelip çalıyordunuz.
Tabii canım. Aynen beraber çalıyorduk.
Hmm. O zaman orkestra müzisyenleri olarak düşünebiliriz. Yani sahnedeki müzisyen arkadaşlar.
Aynen tabii tabii yani.
İşte mesela sen ne çalıyorsun?
Tabii tabii. Ben gitar çalıyorum, vokal yapıyorum. Bazen klavye çalıyorum sahnede.
Tamam.
Diğer arkadaşlar işte Mertler var, gitar çalıyorlar, davul çalıyorlar.
Diğer tarafta.
Back vokalim var, Bilge, İlbey var, o da klavye çalıyor. Onlar canlı performansta bana yardımcı oluyorlar ama prodüksiyonda, şarkı yazımında, o süreçlerde hep ben vardım yani.
Uzunlar kimin?
Benim.
O da senin.
Uzunlar bayağı evde oturup tek başıma
Adana Köprübaşı. Dur oraya geleceğiz sonra, dur.
o... Geliriz geliriz, oraya geliriz.
Adım adım gidelim. Adana Köprübaşı.
Ha köprü başı.
Adana Köprübaşı.
İbrahim Tatlıses'e de selam olsun efendim buradan.
Evet.
O da söylemiştir.
Ben bunu sizin, yani sizin bu versiyonu zaman zaman şeyde çalıyordum. Yani D J'lik yaparken çalıyordum filan.
Hı.
Onu da konuşacağız birazdan. Fakat şimdi şaşırdım. Şimdi evdeki saat devam ediyor mu?
Ediyor tabii. Evdeki Saat devam ediyor.
Aynı zamanda sen de böyle solo bir şarkı da çıkardın kendi başına.
Aynen, aynen öyle.
Çünkü Uzunlar ve diğer şarkıları evdeki saat olarak çıkarmıştı. Bu ilk şarkı değil mi solo?
Bu ilk şarkım. Bu biraz daha farklı, daha slow ya aslında.
Evet.
O yüzden daha böyle hissettim, kendi adıma çıkarmak istedim bunu direkt. O yüzden yaptım yani.
Evet. Genelde bu grup olarak ortaya çıkan arkadaşlarımızı hep bölmeye çalışırlar. Derler ki ya sen zaten solistin, ayrıl bunlardan filan derler. Ya da gitariste derler ki sen çok yakışıklısın ya bırak sesin de güzeldir filan. Sizde öyle bir durum yok.
Bana diyemiyorlardı işte çünkü zaten bendim. <laughs> Evdeki saatte ben yapıyordum.
Evet.
O yüzden hani öyle bir şey demiyorlardı bana aslında.
Şimdi diğer arkadaşlar demesin biz de varız burada diye.
Kimler? Ha diğer arkadaşlar. Onlar canım zaten can, canımın içi onlar ya.
Ha, tamam ama konserde berabersiniz.
Onlar. Konserde beraberiz yani. Tabii ki.
Çünkü ben bildiğim kadarıyla onları da seven bir e, kitle var. Sizi bütün olarak seven bir e, müziksever var.
Tabii ki.
Çok da güzel bir uyumunuz var. Sahnede de izledim ben sizi.
Hı hı hı.
Yıl bin dokuz yüz
doksan üç. <laughs>
yok, geçen sene aynı yerdeydik, beraberdik.
Tabii.
Ben D J'lik yapmıştım. Sonra siz çıktınız sahneye. Sizi biraz izledim.
Hı hı.
Gayet güzeldi. Çok iyi bir uyum sağlamışsınız.
O ekip değişti ama biliyor musun abi?
Yapma ya.
Tabii tabii o ekip değişti. Biz orada sahnede yedi kişiydik. Şu an beş kişiyiz mesela.
O isimler de mi değişti?
O isimler değişti komple.
Hmm. Ya diyorsun ki asıl olan benim. Şey...
Ya öyle gibi değil de işte doğru kişileri şu an buldum yani arkadaşlarımın.
Anladım.
Herkesin böyle bir programı oluyor, bir planı oluyor falan. Bazen uymuyor bazı şeyler. O yüzden mesela evdeki saate şu ana kadar otuz kişi girip çıkmıştır yani. Ama şu anki arkadaşlarımı çok seviyorum. otuz kişi, çünkü iki bin on dörtte falan başladım.
Vay.
on sene oldu neredeyse.
Evet, evet.
otuz kişi girdi çıktı yani. Hepsini bir yerde toplasam bu oda dolar büyük ihtimal.
Şimdi bir ara vereceğiz.
Tamam.
Bu aranın ardından kaldığımız yerden devam edeceğiz. Konuğumuz Eren Alıcı ya da Uzunlar şarkısıyla popüler olan Evdeki Saat grubunun solisti.
Evet.
Aslında öğrendiğimiz kadarıyla da bütün o söz müzikleri yapan, aranjeleri de yapan, mix mastering'i de, mix mastering'i sen yapma ya.
Mix mastering'i de yaptım ama artık kafam patlıyor abi, onu yapamıyorum.
Onu birisine yaptır. Yok. Onlar da ekmek yesin yani.
Yok yok, yedirmem abi kimseye.
<laughs> Birazdan bu.
<laughs>
Şimdi ben, ben diyor ya Eren Alıcı.
Aha.
Ben merkezci bir yaklaşım olmuyor mu o zaman da?
Abi ben gerçeklik bense ben merkezci olmuyor bence. Ben de mesela grup olsak ben desem ben merkezci olurum da zaten.
Ha, doğru. O da doğru. Doğru. Tabii seni ilk defa dinleyenler için soruyorum. Müziğe ne zaman başladın? Neden müziğe başladın? Nereden geldi? Kimi örnek aldın? Nasıl oldu? Hangi eğitimi aldın? Nerede yaşıyordun?
Hı hı.
Biraz böyle kısaca seni de bir tanıyabilir miyiz?
Tabii ben doksan beş yılında Bursa'da doğdum. Yani müzikle aslında çok küçük yaşlarda tanıştım. dört yaşında, beş yaşında Athena Duman kasetleriyle başladım yani.
Hı hı.
Sonra evde ork vardı, gitar vardı falan filan. Sonra bir anda rapçi oldum. Bir ara böyle rap yaptım yani. İşte sok- sokaklara grafiti yapıyorum.
Çok iyi.
Bursa sokaklarında işte grafitiler vardır yani bizim. Ondan sonra rapçi oldum, rap klipleri çektim.
Bursa'da neredeydin?
Nilüfer.
Nilüfer'deki dinleyicilerimiz, o sokaklara o şekilleri çizen çocuk burada.
Evet. Evet, Nilüfer arkadaşlar, e, büyük marketlerin oralarda dikkat edin. Grafitiler vardır, onları yapmışımdır yani.
Mustafa Bozbey, Sayın Mustafa Bozbey, sizin sokakları, caddeleri renklendiren çocuk burada. Çocuğun telifini bile vermemişsiniz.
<laughs> Tabii.
Eski belediye başkanı.
Tabii gitar çalmaya başladım. Sadece gitar dersi aldım hayatımda. Başka bir ders almadım yani.
Aa,
Başka bir eğitim almadım. Ondan sonra işte şarkılar yazmaya başladım.
lise bitti.
Lise bitti. Ben zaten İstanbul'a gelecektim yani. Müzik yapmaya ben İstanbul'a geleceğim dedim. Hedefim buydu yani. Sonra Bilgi Üniversitesi'ni kazandım.
Evet.
Medya iletişimi.
Medya iletişim.
Aynen.
Sunuculuk yapmak istersen burada yer açabiliriz.
Şu- ya yapıyorum şu an ama zormuş ya. Kolay değilmiş. İşiniz zor yani gerçekten.
Nerede yapıyorsun?
Bir tane spor dergisi var.
Ha, evet, evet.
Orada program sunuyorum işte. Konuklarım oluyor falan filan ama hiç kolay bir iş değilmiş yani.
Aa.
Allah sana kolaylık versin. Evet, şeysin.
Sonra Bilgi Üniversitesi'nde bitirdin mi?
Bilgi Üniversitesi'ni bitirdim medya iletişim sistemlerini dört senede.
Sonra?
Ondan sonra e, reklam ajanslarında falan çalıştım. İçerik ürettim, içerik yazdım. Birinden kovuldum bir reklam ajansından. Sonra dedim ki tamam, benim kaderim bu ya, müzik yapacağım yani. Ondan sonra tam böyle moralim de bozuluyor çünkü müzik yapıyorum ama işte insanlara ulaşamıyorum, maddi olarak doyurmuyor falan. Ondan sonra tam her şey bitti derken az önceki şarkı çıktı.
Ya o dönemde çıktı.
Evet. Aynen öyle.
Umudun bittiği anda imdada uzunlar yetişti.
Aynen gecenin en karanlık olduğu an derler ya.
Peki bu şarkının, yani uzunları yazarken ya da bunu yaparken, bestelerken nasıl bir ruh halin vardı? İşte birine aşıktın da ona mı yazdın ya da hayali birisine mi ya da ne olacağım kaygısıyla mı yazdın? Hani işten de ayrılmışsın vesaire.
Hı hı.
Nasıl bir ruh haliydi o şarkı yazarken?
Karışıktı aslında. İlk bir aşk da var içinde. Nakaratı böyle hani bir hikayeden çıktı. Trabzon'da yaşadığım bir hikaye falan.
Hmm.
Anneannemlerle geziyoruz ve orada biriyle karşılaştım. Oradan çıktı o hikaye ama sonrasında böyle bir sene sonra tamamladım. O da sitem işte.
Hmm.
Sitemle alakalı.
Evet.
Aslında insanlara sitem ediyorum yani.
Anladım.
Hı.
Peki o reklam ajansına dönüp de isterseniz size bir konser vereyim dedim mi?
Yok yok ben bu arada çok haklılar canım beni kovmakta.
Ha.
Ya o kadar çok hata yaptım ki bir tane markayı benim yüzümden kaybettik falan yani böyle.
Eyvah, eyvah.
O yüzden çok haklılardı. Zaten benim kafam hiç orada değil ki, müzikteydi hep yani.
Vay.
Yani.
Peki şöyle bir kaygı da oluştu mu sende? Ya ben bunları yapamazsam ne yapabilirim? Hayalimdeki meslek var. Müzisyen olmak, şarkılarımı işte dinlettirmek vesaire.
Hı hı.
Bunu yapamazsam ne olurum filan diye böyle bir kaygı oluştu mu sende?
Vallahi illaki kaygı oluştu da zaten bunu yapacağımı, bunun olacağını bildiğim için.
Başarılı olanların hepsi de aynı şeyi söylüyor ya. Ya oluşmuştur elbet. Belki de olmayan da biz, bu arada yüz binlerce insan var biliyorsun.
Evet.
Şey yarışmaları var. O Ses Türkiye filan. Biliyorsun oradan çıkan arkadaşlarımızın çoğu maalesef hayallerine kavuşamıyor. O sadece bir televizyon şovu olarak kalıyor orada. Oraya girmeyi düşündün mü?
Orayı düşünmedim. Yani ses sanatçısı değilim ben. Yani. Ben şarkı yazarıyım, prodüktörüm.
Ha.
Ee,
E peki Kuşadası Altın Güvercin Beste Yarışması'na girmeyi düşündün mü?
yok orayı da düşünmedim.
Bak mesela böyle bir şey var.
<laughs>
<laughs> Gerçekten bak. Bizim de hani partneri olduğumuz Kuşadası Belediyesi'nin yaptığı asırlık bir şey bu bu arada yani. Bu sene yirmi altıncısı yapıldı galiba. Orada ben Kırmızı Halı'yı sunuyorum. Okan Bayülgen de ana sunucu.
Hı hı.
Fakat şöyle bir şey var. Bak Fatih Erkoçlar, Cem Karacalar, Yahya Kahya şarkısı, Işın Karacalar, Deniz Sekiler, Suat Suna, Aşkın Nur Yengiler hepsi o beste yarışmasından çıkmışlar.
Hı hı.
Yani eskiden de bu yarışma sayesinde müzik dünyasına böyle isimler kazanılmış.
Hı hı.
Bugün tabii dijital medya vesaire olduğu için biraz daha rahat gibi gözüküyor. Ne diyorsun?
Tabii tabii yani bu- böyle şeyler, bu beste yarışmaları çok değerli sembolik olarak. Ama işte bugün mesela pratik olarak bir faydası olur mu emin değilim.
Hı.
Ama tabii ki çok hani saygı duyulacak bir şey aslında. Yani çünkü geçmişte bir sürü şey katmışlar bize. Ama şu an dijital, yani ben bu şarkıyı da evde tek başıma, yani işte Kadıköy'de oturduğum bir evde tek başıma bilgisayarın başında yaptım yani aslında.
Evet. Kördüğümü.
Yok yok hayır, uzunları.
Uzunları. Ha.
Kördüğümü de öyle yaptım. Evde oturup yaptım yani.
Evet. Kadıköy'de oturuyorsun.
Şu an Beyoğlu'ndayım.
Ya niye kaçtın Beyoğlu'na? Herkes Cihangir'de diyor.
Valla ben gel Can ben Cihangir'deyim aynen.
<laughs> Ortam Cihangir'de var.
Ortam Cihangir'de.
Cihangir'e akalı.
Yo ben de İstanbul'a gelişim zaten Karaköy, Beyoğlu.
Evet.
Ben karşı tarafın insanıyım yani.
Kısa bir aramız var, bizden ayrılmayın. Bir arkadaşımız bir mesaj atmıştı ama erkek bir arkadaşımız.
Hı hı.
Ya Eren Alıcı çok yakışıklı, bir dizide oynamayı düşünüyor mu, bir film yapmayı düşünüyor mu? Artistlerden bir farkı yok demişti.
Sağ olsun. Ben bir filmde oynadım zaten aslında.
Aa!
Tabii. Öte diye bir film. Kars'ta çektik ama böyle bağımsız hani festivallere gönderilen filmler olur ya, öyle bir filmdi.
Evet. Evet.
İngilizce oynadım falan bir de yarısını. Çünkü Amerika Türk ortak yapımı filmdi. Yarısı İngilizceydi falan. Oynadık valla, festivallere de gitti film. Ama burada bir dizi olur mu olmaz mı bilmiyorum.
Hmm.
Yani çok da şey demek istemiyorum. Yapmam hayatta demek istemiyorum. Hiç belli olmaz. Büyük konuşmayayım yani.
Bence çok yakışırsın ekrana.
Vallahi olur. Yani ben e, yapmam demiyorum.
Evet.
Büyük konuşmuyorum açıkçası yani.
Şarkılarını yaptın mı? Senin şarkıları kullanıyorlar ama sen şarkı özellikle bir diziye, bir filme yaptın mı?
Yok, yapmadım.
Bak orada da bir ihtiyaç var.
Yani orada zaten aslında birkaç tane büyük isim var bunları yapan. İşte Toygar Işıklı mesela, Cem diye, Cem Özel, Cem Yıldız özür dilerim.
Evet. Toygar var. Cem Yıldız.
Bir, e, bir sürü isim var yani.
İmkansız Aşk.
E, ben de ileride yapabilirim işte. Çok aslında sevdiğim işler. Müzikle alakalı her şeyi yaparım. Marangozluğunu bile yaparım yani. Hiç problem yok yani. <laughs>
Bu arada gerçekten şunu da samimi söyleyeyim. Gerçekten çok yetenekli Eren. Yani söz yazıyor, müzik yapıyor, aranje yapıyor, mix mastering'e kadar yapıyor. Toygar da benim çok sevdiğim bir dostum. Çok eskiden tanıştığımız bir dostum. Ben mesela Toygar'ın yaptığı bir şarkıyı diziden bulup çalıp sonra Ay Yapım'a ulaşıp oradan Toygar'a ulaşıp neden bunları böyle bir şarkıcı gibi çıkarmıyorsun deyip onu teşvik etmiş kişiyim.
Hı hı. Sonra çıkardım peki.
Ondan sonra çıkardı.
Hı
Aynen. Toygar da biliyor, bunu da söylüyormuş zaten.
hı.
Dolayısıyla burada da tam tersine olabilir. Sen çok yeteneklisin ve dizilere de böyle senin gibi bir müzisyen lazım. Hani senin şarkılarını kullanıyorlar ayrı. Kendi müziklerini yapman lazım. Aynen.
Soundtracklerine yapabilirim. Ya yaparım aslında.
Evet yani çok da süper.
Gelse yaparım yani böyle bir şey. Hı hı.
Sizde bir tarz var. Evdeki Saat, Yaşlı Amca, Madrigal, Köfün, işte İkilem, sayamadığımız başka isimler, gruplar vardır.
Hı hı.
Yani bunlara baktığımızda hepiniz birbirinize çok benziyorsunuz. Bir retro havası var ve bunu bilerek mi yapıyorsunuz yoksa tesadüf mü?
Evet, evet.
Bir de sesleriniz de çok benziyor, soundlarınız da çok benziyor.
Ya bu bir dönem aslında. İki- iki bin onlarda başlayan bir dönem. Bir şey yaşandı.
Evet.
Ha, çünkü ne oldu biliyor musun aslında? Dijital platformlar yeni çıktı falan. Herkes kendi müziğini yapabileceğini fark etti. E biz evde oturan çocuklar olarak, apartman çocukları olarak böyle bir akım başlatmış olduk belki istemeden.
Evet.
Yani ben birinci jenerasyon değilim bunun. Yüzdeykenler, adamlar vardır. Onlar daha eski. Ama biz de ikinci, üçüncü jenerasyon olarak bunu devam ettirdik. Ondan sonra ta ki işte bugünkü dinlediğimiz hip hoplar gelene kadar, ama her şey değişmek zorundadır zaten yani. E,
Ama bence bu tarz devam ediyor şu anda.
Ediyor ediyor, kesinlikle ediyor.
Yükselişi de sürdürüyor.
Ama bir ara işte en çok dinlenen janrı buydu mesela. Ama şu an tabii ki hip hop daha üstte baktığın zaman.
Evet.
Ama bu değişim normaldir ya. Biz hani kendi sevdiğimiz, ilgilendiğimiz müziği yapmaya devam ediyoruz aynı şekilde. Hani şu an çıkardığım her şarkı sevdiğim şekilde çıkmıştır yani. Diğer arkadaşlarım için de öyle, onu da biliyorum. O yüzden bence iyiyiz ya. Böyle bir şeyin olması gerekiyor ülkede.
Bak Mert Demir, Mabel Matiz de antidepresanla yine bu kategoride ilerledi.
Gerekiyor. Tabii.
Madrigal Seni Dert Etmeler de böyleydi. Köfün de öyleydi.
Aynen, aynen öyle.
Mabel'in Müpem ve şey Düldül falan baktığında yani bu şu anda en çok ilgi gören şarkılar. Müzikalitesi de insanlara hoş geliyor. Bir de şeyi de yakalıyor. Yani hem yeni nesili genç olduğunuz için hem de doksanlar iki binler özlemi olan o şarkılarla büyümüş doksanlarda çocuk iki binlerde çocuk olan kitleyi de yakalıyor.
Hı hı. Evet.
Siz iki nesle birden köprü oldunuz. Rap, hip hop, R and B'de olay bitti bence. Orada tamamen şu anda Azer Bülbül'le yapılan Şarkılar markalar biraz böyle ön planda. Arabeske bağladı orası. Yani yoksa mesela Ceza rapçinin kralı, babası yani.
Hı hı.
Ya da ne bileyim Killa Hakan bu işin babası. Sadece rap yapıyorlar. Sadece sözel, melodi yok ondan sonra. Dolayısıyla oralarda böyle bir gelişme yok yani. Oralar yine kendi kitlesini konsolide ediyor.
Ya orada çok değişti dengeler. Hani aslında az önce şeyi konuştuk ya, şarkı süreleri kısaldı iyice.
Evet.
Değişik değişik şeyler ortaya çıktı. Hani biz aslında böyle iki bin on yedide ilk bir rap çıktığı zaman biraz bir yadırgama olmuştu bizde. Lan ne oluyor bu, hani ne yapacaklar falan. Hani git de daha da kötüleşmeye başladı dedik. Ama aslında o zaman şeyi fark ediyorsun ya. Abi ne kadar iyiymiş yani iki bin on yedideki rap.
Hmm.
Ya şu an başka bir şeye dönüştü aslında. Ben bu, buna da saygı duyuyorum tamamen.
Evet. Tabii tabii canım tabii.
Saygı duyuyorum ama en çok dinlemeyi tercih ettiğim türler değil açıkçası. Ama saygı duyuyorum, yaptıkları işi de takdir ediyorum.
Şeyi sormayı unuttum. Evdeki Saat ismi nereden gelmişti?
Evdeki Saat düşünülmüş bir şey değil ya. Bizim YouTube kanalının adı Evdeki Saat'ti. Benim ev, ev arkadaşımla beraber şarkıları paylaşıyorduk o zaman.
Aa. Kısa bir ara veriyoruz. Eren Alıcı konuğumuz. Birazdan buradayız. Number One Star programı devam ediyor. Şimdi Eren'cim karar ver. Evdeki Saat misin, Eren Alıcı mısın? Bundan sonra bence Eren Alıcı olmaya mı devam edeceksin? Nasıl yapacaksın?
Şey gibi düşün abi, M F Ö, ne M F Ö'sün, ne Mazhar'sın, ne Fuat'sın, ne Özkan'sın yani öyle.
Ha, öyle devam edecek.
Aynen aynen.
Tamam.
Sağdayız, soldayız. Bir şeyler yapacağız yani.
Tamam.
Eren de görürler, Evdeki Saat de görürler.
Peki Evdeki Saat Eren, devam ediyoruz.
<laughs> Aynen.
Bu Adana Köprübaşı tamamen ters köşe bir şarkı. Neden yaptın bu şarkıyı?
Böyle bir proje geldi. Selahattin Sarıkaya parçaları. O sözünü yazdığı şarkıların, müziğini yaptığı şarkıların böyle bir projesi vardı.
Ha. Evet.
Bir liste geldi bana, diğer şarkılara baktım. Hepsi çok güzel, çok güzel de bunu bir gözüme kestirdim, ben buna bir şey yaparım dedim. Böyle güzel bir heykel yaparım ben bundan dedim.
Süper.
Bence bayağı eğlenceli oldu. Ya yaparken de çok eğlendim. Hala çalarken de en çok eğlendiğim şarkılardan biri. İnsanlara da en çok geçen şarkılardan biri. Yani çünkü hemen çalmaya başladığında anda göbek atmaya başlıyor insanlar, böyle hemen moda giriyorlar yani mesela. En son şarkımızdır.
Mesela konserde yoğun bir istek var. Erik Dalı istiyorlar. Çalmaz mısınız?
Yok, Erik Dalı çalmam canım.
Çal be, ne olacak? Bak voleybolcu kızlar bile onunla oynadılar. Dünya şampiyonu oldular. Asrın şampiyonu oldu.
Ya tabii.
Ya kızlara bak, asrın şampiyonu oldular ya.
<laughs>
Resmen böyle bir şey oldu yani.
Ya o arayı bulmaya çalışıyorum. Hani eğlendirmem de lazım ama kendi şarkılarımı da paylaşmam lazım. Böyle arada bir yer. Bir kere denedim onu ya. Bir İzmir konserinde çok kalabalıktı. on beş bin kişi falan vardı.
Hmm.
Bir dedim ki bakalım ne oluyor ya dedim. Bir aşkın olayım söylemeye başladım, <laughs> tamam mı? İlk defa denedim yani.
Evet.
Sadece tepkiyi merak ettim. Böyle hani on beş binin on bini şarkıyı söylemeye başladım. Oha dedim, tamam.
Evet.
Bu başka bir olay. Yani başka birisinin şarkısını söylemek ve bilinen bir şarkı söylemek başka bir olay.
Başka gerekiyor.
Ama ben çok tercih ettiğim bir şey değil. O gün sadece denedim.
Ha. Onu da soracaktım. Başka hani böyle cover şarkılar var mı? Bazıları mesela Emre Aydın'ı bilirim ben. O mesela Sezen Aksu şarkısı söyler mutlaka konserinde.
Hı hı.
Sen de yok. Arada bir böyle yapıyorsun.
Ben de evet, ben de çok.
Evet. Peki sevgilin var mı?
Yeni neslin söylediği bazı kelimeler var işte. Situationship.
Arkadaş yani duygusal arkadaş.
E, tabii tabii aynen duygusal arkadaşlık, yanlış anlamasın, dostluk var.
Aman yanlış anlamayın. Evet ama bir şey söyleyeceğim. Sen hani böyle yakışıklı, elin ayağın düzgün, genç, düzenli bir ilişki kurabiliyor musun? Yoksa sıkılıyor musun? Nasıl, ilişkini nasıl yaşıyorsun diyelim.
Kuruyorum canım, hayatımda kurdum yani.
Hmm.
iki senelik, üç senelik ilişkilerim oldu. Kurunca kuruyorum ama işte kurmak için bir kafam yapısına girmek gerekiyor ya. Bir süredir orada değilim.
Hmm. İlişkilerde kıskançlık falan oluyor mu? Senin tarafından da karşı taraftan da.
Ya olmuyor desem yalan olur. Biraz kıskanırım zaman zaman ama şey yapmaya çalışırım onu. Sağlıklı bir şekilde baskılamaya çalışırım. Eskiden sağlıklı değildim o konuda. Biraz fazla kıskanırdım falan.
Hmm.
Şu an ama ne bileyim geliştirdim biraz o konuda kendimi ya. Rahatım yani.
Evet arkadaşlar, geçenlerde biz bir konsere gitmiştik. Orada menajer zannettik, bir kıza soru soruyorduk. Bir baktık hemen kızla aramıza Eren girdi. Hayırdır bir şey mi var birader dedi.
<laughs>
Yardımcı olayım dedi. Ya biz de seni soruyorduk dedik. Hayırdır neyi soruyorsunuz filan.
Benim kıskançlık seviyesi.
<laughs> Şaka yapıyorum, öyle bir şey olmadı.
<laughs>
<laughs> Konserlere geliyor değil mi kız arkadaşın?
Kız arkadaşım o, olduğu zamanlarda evet gelir.
Olduğu zaman. Evet.
Ama e, bu tabii ki çok sevilen bir şey değil bu arada gruplarda.
Tabii.
Hani menajerler sevmez bu işleri.
Hayran. Tabii. Onlar çünkü karışırlar ederler filan.
Ya ama şimdi hani çünkü orada odağının konserde olması lazım mesela kız arkadaşın.
De hayranlar tarafından da tepkiyle karşılanır.
Ya yok ondan bir şey olmaz da işte o kız arkadaşın kulise gelmesi ama on yıllardır Amerika'da falan da gruplarda bir sorundur yani.
Ha. Tabii. Tabii tabii.
Mesela ben hatırlıyorum bir kere <laughs> burada kendisine de selam söyleyeyim, ismini de vermeyeyim. Sevdiğim bir arkadaşım şu an. Kulise gelen bir kız arkadaşım panik atak geçirmişti mesela. Ben de o panik atak geçiriyor diye panik atak geçirmiştim konserden önce. Hani böyle böyle problemler olabiliyor aslında.
Eyvah.
O yüzden hani o bir iş gibi, iş yeri gibi düşünmek lazım.
Şöyle yapalım, bir ara verelim, ardından devam edelim. Evdeki Saat Eren Alıcı program konuğumuz, bizden ayrılmayın. Number One Star programı devam ediyor. Konuğumuz Eren Alıcı. Evdeki Saat Eren Alıcı. Ne diye hitap edilmesini istersin? Eren diye mi, Eren Alıcı diye mi, Evdeki Saat mi, Evdeki Saat Eren diye mi?
Hepsi olur. İçinden ne geliyorsa herkes.
Hepsi.
Ben kabul ettim.
Seni gören mesela şey diyor mu? Evdeki Saat ne haber diyor mu?
Diyor canım ama neler diyor. Uzunlar ne haber diyen de var. <laughs> Her şey var yani. <laughs>
Uzunların iki versiyonu vardı. O versiyon neydi?
Evet evet.
İkinci versiyon neydi?
İlk başta V bir yaptım. Sonra orada dedik ki hani başka bir şey daha mı yapsam, biraz daha baharat ekle falan.
Evet.
ikiyi yaptım. Bu da çok baharatlı oldu dediler. O zaman dedim ikisini de koyalım, hadi öyle yapalım dedim yani. V bir V iki o yüzden. İkisi de boşa gitmesin yani.
Ama bir şey söyleyeceğim. Uzunlar o kadar patladı ki ama ilk etapta patlamadı. Sonradan patladı.
Tabii canım iki üç ay falan sürdü.
Evet.
Yani iki üç ay boşluk var arada.
Telifle ilgili de ciddi bir getirisi olmuştur. Ama tabii sizin müzik yapım firmasıyla anlaşmanız nasıl bilmiyorum ama çoğunluğunu onlar almıştır.
Oldu illa. Ee, orada evet biraz daha Avrupa müziğin faydasına olmuştu ama zaten biz konuştuk hani onu bir şekilde kendi aramızda iyiyiz şu an.
Öyle oluyor genel. Evet.
Şöyle bir şey var, konser yapamadık. Bir ay, bir sene pandemiden konser yapamadık.
Ha, doğru, Madrigal gibiydi sizin de. Bak Madrigal de o dönemde yine Avrupa müzikte Seni Dert Etmeler öyle patlamıştı.
Tabii tabii aynen. Aynen aynen.
Hatırlıyor musun?
Tam aynı zamanda böyle bir ay arayla falan patladı şarkılar.
Evet. Evet. Buradan Avrupa Müziği de tebrik ediyorum. Onlar da hani böyle çaktırmadan dijitalden bayağı yeni iş yürütüyorlar.
Tabii tabii.
Gerçekten tebrik ediyoruz yani onları da.
Başarılılar o konuda.
Deniz Erdem, Cengiz Erdem. Zaten duayendir onlar da.
Aynen öyle.
Onu konuştuk, bunu konuştuk, şunu konuştuk. Bu geleceği de konuşalım. Gelecekte konserler, şarkılar, gelecekteki projeler. Senin söylemek istediklerini dinleyelim bir de.
Evdeki Saat şarkı yapmaya devam edecek. Eren de şarkı yapmaya devam edecek. Evdeki Saat Eren de, Uzunlar Adam da. <laughs> Ya şarkı yapacağım yani hayatım boyunca. Onun dışında konserler de vereceğim falan filan.
Düet işler, düet
Düet işler de var şu an kafamın içinde. Hatta konuşuyoruz tabii tabii.
yapmak istiyor musun?
Konuştuğumuz arkadaşlarım var yani böyle.
Güzel.
Yapacağız, her şeyi yapacağız. Bakalım, kafamda başka projeler de var. Belki biraz dünya ile alakalı şeyler de yapmak istiyorum. Oralara da yöneleceğim. Biraz daha global işler.
Global işler.
Deneyeceğiz ya. Ya bu hayat çünkü başka türlü geçmiyor abi. Keyfi burada yani hayat.
Evet. Sen tabii üreten tarafında da olduğun için senin için bu işler artık çocuk oyuncağı. Önemli olan üretmek. Bir de şöyle bir şey var. Mesela sadece başkalarından şarkı alıp söyleyen solistler var ki bunlar da önemli solistler. Onların da işi zorlaşıyor gittikçe çünkü her beste yapan da şarkı söylüyor artık yani.
Evet aslında.
Aranjörler de şarkı yapıyor bu arada.
Hı hı.
Gibi gibi. Müziğin dışında siyasetle, magazinle, böyle hani gündelik olaylarla filan ilgileniyor musun? Haber açıp izliyor musun? Ya da üçüncü sayfa haberleri, yani normal bizim gibi böyle şeyleri takip ediyor musun?
Tabii ki hani herkesin bir siyasi fikri var. Geçen seçimlerde çok fazla takip ettim. Çok içine girdim çıktım ama benim hesabım kapalıdır, kilitlidir zaten.
Evet.
O beni çok yordu. E İşte deprem süreci, bir şeyler yaşandı. O beni çok yordu. Ondan sonra Twitter'da yokum yani. Sadece aklıma bir şey gelirse yazıyorum, çıkıyorum. Hiçbir şey okumuyorum. Hiç negatif enerji alamam.
Çok teşekkür ediyorum katıldığın için.
Ben çok teşekkür ederim. Çok keyif aldım. İyi ki çağırdın. İyi ki de geldim. Çok güzel program.
Geçen sene biz bir araya gelecektik. Maalesef gelirken yolda bir kaza atlattı.
Evet ya.
Arabası pert oldu. Geçmiş olsun.
Ee, çok teşekkür ederim.
Bizim yüzümüzden oldu.
Hayır canım, estağfurullah ya.
Ee, yani
O gün kaza yapasımız varmış. Öyle kısmet öyleymiş yani.
evet. Çok geçmiş olsun. Ben de dün mesaj attım. Aman dedim kazasız belasız gelin.
Aynen.
Geldiler ve gidiyorlar. Çok teşekkürler.
Ben çok teşekkür ederim abi.
Ne demek? Evdeki Saat Uzunlar Sustum. Adana Köprübaşı Eren Alıcı Eren, Evdeki Saat Eren program konuğumuzdu. Bir başka programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.